Deniz! Deniz oğlum bir dakika! Deniz bekle!
Bu akşam beyazlar karardı bir anda, bir anda.
Deniz lütfen aç kapıyı! Deniz aç kapıyı lütfen! Deniz aç kapıyı! Her şeyi anlatacağım en baştan. Aç kapıyı, dinle beni!
Ne dinleyeceğim anne ya? Neyi dinleyeceğim?
Deniz lütfen. Bu yeni bir şey değil. Biz Erkan'la uzun süredir beraberiz.
Çok güzel ya. Bir bu eksikti. Bunca zamandır gözüme baka baka yalan söyledin öyle mi?
Söylemek istedim. Anlatmaya çalıştım ama bir türlü anlatamadım.
Ne anlatacaksın anne? İnanmıyorum sana. Bir düşün. Bu adam senden 10 yaş küçük. Tek derdi var, o da paran. Yoksa niye seninle birlikte olsun?
Haklısın oğlum. Benim gibi yaşlı bir kadını kim ne yapsın değil mi? Allah'tan param var da.
Anne öyle demek istemedim. Ulan ben senin.
Deniz, Deniz, Deniz saçmalama. Deniz gel buraya.
Dur!
Deniz!
Sakin ol. Konuşma lan! Ne işin var senin annemin yanında? Abicim dur! Halil bırak!
Ya Leman bir saniye.
Erkan lütfen, lütfen.
Ya bir dur!
Ne var, ne oluyor?
Halil dur! Asıl sen bırak şu sandalyeyi, konuşalım bir.
Ya ne yapacaksın Deniz? Dövecek misin beni? Kavga mı edeceğiz?
Sen ne pislik bir adamsın lan!
Bak laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur? Ya dur be!
Deniz bağırma, bağırmadan konuş, rezil oluyoruz.
Bağırırım. Bağıracağım.
Bak Deniz, dinle beni. Ben Leman'ı seviyorum, tamam mı?
Bak hala konuşuyor ya. Kardeşim sen bizim başımıza bela mısın? Git lan buradan. Bir daha annemin yanında görmeyeceğim seni.
Deniz saçmalama, çocuk gibi davranıyorsun.
Ben mi? Ben mi çocuk gibi davranıyorum? Peki sen ne yapıyorsun bu adamla otel bahçe...
Ya Deniz bak biz sana anlatmaya çalıştık.
Bak hala biz diyor ya. Kardeşim git buradan lan. Git buradan.
Yeter! Kimse bir yere gitmiyor.
Anne kararını ver. Ya bu adam gidecek ya ben.
Hayır, sen de kalıyorsun, Erkan da kalıyor.
Öyle mi?
Öyle.
Peki o zaman. Size mutluluklar.
Deniz, dur.
Tamam sustum, konuşmuyorum.
Ya yeter ama Deniz. Koskocaman insanlar izin mi alacaklar senden?
İzin mi alsınlar dedim ben. Ha, gelip söylese yine karşı çıkardım, o ayrı.
Hah, işte bundan bahsediyorum. Sonra niye söylemediler, niye saklıyorlar diyorsun.
Sen biliyor muydun yoksa?
Neyi?
Yok canım, ben nereden bileyim yani?
Halil sen?
Yok vallahi.
Adam bir yıldır burada, hiç mi fark etmedin?
Ya, aklıma bile gelmedi.
Biliyordun da bana mı söylemedin yoksa? Bak eğer öyle bir şey varsa bir daha yüzüne bakmam, haberin olsun.
Hayda, bilmiyordum dedim ya. Ben de şimdi öğrendim.
İyi. Sen beni eve bırak, ben dolaşacağım biraz.
Deniz, istersen ben de geleyim.
Gelme, yalnız kalmak istiyorum.